Herkese merhaba. yedi yirmi dört YouTube kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılının ilk videosu ile tekrar karşınızdayız. iki bin yirmi bir yılının sizlere sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Bugün Gökhan Akça ile buluşacağız ve kendisiyle askerlik anılarının ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümünü izlemeyenler varsa lütfen izlesin ve ondan sonra ikinci bölüme geçsinler. Bakalım Gökhan Akça bugün bizlere neler anlatacak. Fakat röportajımıza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. yedi yirmi dört YouTube kanalımızın Anlat Bakalım programına hoş geldiniz. Bu hafta yine Gökhan Akça ile beraberiz. Geçen hafta çok güzel bir video ile karşınızdaydık. Güldük, eğlendik ama bunun devamı var. İkincisini çekiyoruz şimdi. Tepkileriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ilk önce tepkiler için çok teşekkür ederim. Herkesin evine mutluluklar, gülücükler katabildiysek ne mutlu bize. Güzel tepkiler aldım, güzel yorumlar aldım, güzel mesajlar aldım. Hepinizden Allah razı olsun. Eğlendik, güldük, devamı gelsin bakalım.
Evet.
Heyecanlar başlasın. <laughs>
Evet, şimdi devamı geliyor. Fakat geçmeden önce bir lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hatta benim bu tarafımdan, bu tarafımdan bilmiyorum <laughs> artık da benim tarafta.
Senin tarafta.
Buraya abone olursanız sevinirim. Bir de bir like atarsanız sevinirim. Bunları gördükçe daha çok heyecanlı anlatacağım, daha güzel olacak.
Evet Gökhan abi.
Nerede kalmıştık?
Başkomutan elini kafasına vurdu. Şöyle sandalyeye yaslandı. Orada kaldık.
Aynen böyle kaldık. <laughs> Neyse sonra çıktık tabii, ben odama gittim. Tabii stres yapıyorum odamda. İşte herkes dedim yavaş yavaş öğrenecek benim Almanca bilmediğimi falan. Ne yapayım ne yapayım dedim, ben başlayayım dedim en iyisi dedim e, dolabımı gene devam yerleştirmeye. Yerleştirdim de işte düzeltiyorum yani, maksat zaman kaybetmek içeride. Tabii o ara akşam falan oldu. Tabii biz de odada sekiz kişiyiz. Bunların hepsi şimdi odada böyle oturmuşlar masaya böyle lak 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 sohbet yapıyorlar. Ya diyorum Allah'ım bunlar ne diyor acaba diyorum, benim hakkımda mı konuşuyorlar? Yoksa diyorum askerlik hakkında mı? Bir de böyle konuşurken böyle kah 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 kahkaha atıyorlar böyle. Tabii ben de Almanca bilmiyorum ya. Zannediyorum böyle hepsi benim hakkımda gülüyor. Tabii ben sinirleniyorum böyle, gül içimden ağlayasım geliyor böyle, lan dedim ne yapacağım ne yapacağım. Neyse dedim Gökhan yapacak bir şeyin yok dedim. En iyisi sen dedim gir dedim yatağına dedim, çek üstüne battaniye dedim. Zaten yorgan morgan yok, bir battaniye vermişler. Battaniyenin altına girdim ben. Anlatıyorlar böyle kah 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 kah. Anlatıyorlar kah kah kah. Lan diyorum ne konuşuyorlar diyorum bunlar böyle. Neyse öyle onlara sinirlenirken ağlamaya falan başlamışım ben böyle sinirden. Uyuyakalmışım. Sabah olmuş. Tabii ben sabah... <laughs> Evet, aradan seyirciler de geçiyor, yapacak bir şey yok. Tabii ben uyuyakalmışım. Birinci bölümde de söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Kapıyı açtığın gibi küt benim kapıma e, e, söyledim.
Aynen söyledik.
Uyuyorum böyle, baktım sabah. Bir girdi içeri komutan. Wow, başladı bağırmaya böyle, bir açtı kapıyı. Tak benim yatağıma, ya Allah dedim ben dedim nereye düştüm ya dedim böyle. Hemen kalktım böyle işte. Onlar bilmiyorlar da benim tam böyle Almanca bilmediğimi. Benim e, odadakiler de bilmiyorlar tam Almanca bilmediğimi. Neyse ben kalktım şimdi yavaş yavaş böyle bakıyorum şimdi öbürleri de kalksın. Yine kopya çekecek birisini arıyorum böyle, biliyor musun? Tabii neden diye sorursam bilmiyorum şimdi ne yapacağız şimdi sabah kalkacağız.
Ha yani
Yani bunlar nereye gidecek? Koşmaya mı gidecek? Kahvaltıya mı gidecek? Spora mı gidecek?
birini takip edeceksin. Ne yapıyor?
Birini takip edeceğim yani. <laughs> Neyse yanımdaki yatakta birisi var dedim. Tamam dedim, ben dedim buna yaparsa dedim onu yapacağım dedim. Bu şimdi kalktı. Ya içimden diyorum ya oğlum diyorum ya hızlı yapsana diyorum ya diyorum komutan anlayacak şimdi zaman geç kalacağız gene fırça yiyeceğiz böyle. Bu kalktı şimdi terliğini falan giydi. Ben de terliğimi giyiyorum böyle. Dolaba gitti işte tıraş bıçağını aldı, diş fırçasını aldı işte ben de aldım diş fırçasını falan böyle. Ulan diyorum içimden diyorum inşallah diyorum böyle yanlış bir şey yapmaz diyorum. O adam diyorum ne yaparsa diyorum aynısını ben yapacağım diyorum şimdi. <laughs> Başka bir yere gitse ben de kesin arkasından gideceğim de. Bunu ben takip et. Şimdi bu gidiyor yavaş yavaş. Tabii giderken de sohbet etti birisinde. Allah'ım ya Rabbim dedim ya <laughs> dedim ben de bilmiyorum daha nereye gideceğini. Bu sohbet ediyor, ben de orada döndüm böyle sağıma bakıyorum böyle soluma bakıyorum böyle işte havaya mavaya bakıyorum, koridoru inceliyorum o, o anda. Her neyse bu sonra bıraktı o konuşmayı. Oh dedim Allah'ım dedim hadi dedim gir içeri dedim takip edeyim senin ne yapacağını. Girdi içeri seni çıkardı tabii dişlerini falan fırçalıyor böyle. Tabii ben de çıkardım dişlerimi fırçalıyorum. La oğlum bu Almanlar ne kadar çok diş fırçalıyormuş anasını sattım. Fırçala fırçala bitmiyor.
O üç dakika kurallarını uyguluyorlar.
<laughs> Tabii canım biz de öyle değil. Şak şuk şuk üç dakikada beş taş yaparız ya, beş dakikada beş taş. Lan bu fırçalıyor ben de fırçalıyorum hala fırçalıyorum fırçalıyorum ya diyorum Allah'ım hadi diyorum geç öbür işe de diyorum öbür işe yapalım diyorum. Şimdi ben de tabii kirli sakallıyım böyle biliyor musun? Bu da şimdi böyle kirli sakallı. Aa dedim tamam dedim tıraş olacağız galiba dedim böyle. Neyse içeride sekiz dokuz kişi şimdi bu çıkardı başladı köpüklemeye sakallarını böyle. Dedim tamam dedim Gökhan dedim senin sakallar da gitti dedim böyle olacaksın bebek gibi dedim hatta dedim. Neyse bu kesti falan böyle. Ben de başladım kesmeye hem tıraş oluyorum hem ağlıyorum ama böyle üzülüyorum. Hatta ben askerden önce uzun saçlıydım hep kirli sakallıydım. Neyse ben bir tıraş oldum böyle Allah dedim Gökhan sen dedim bebek gibi oldun dedim. Şimdi bunlar dedim tam ezerler seni böyle dedim. Tamam böyle adam yerinde de kolmaz bu Almanlar seni falan. Aynaya bakıyorum böyle bakmayasım geliyor yani böyle döndürüyorum aynayı falan kendimi böyle. Neyse tıraş olduk artık şimdi gittik şimdi odaya. Ben tabii ağlıyorum şimdi sinirden böyle dolapta da benim ayna var böyle aynadan görebiliyorsun kendini. Ah diyorum Gökhan ne yaptın falan. Her neyse ben gene bu çocuğu takip ediyorum. Ulan nereden de şansıma ben bu çocuğu takip etmişim. Başka çocuğu takip etsem daha iyi olacak. Şimdi anlatacağım sana <laughs> neden olduğunu. Her neyse bu çocuk pantolonunu giyiyor. Ben de pantolon giyiyorum mesela. Alıyorum pantolonumu. Gömleğini alıyor. Ben de gömleğimi alıyorum giyiyorum. Neyse şapkasını falan takıyor. İşte kemerini falan takıyor. Lan bir bakıyorum ondan sonra sağa sola askerlerin yarısı sakallı, yarısı sakal, sakalsız. Ulan diyorum nasıl bir şey diyorum böyle biliyor musun? Allah Allah. Lan bunlar diyorum fırça yiyecek galiba diyorum böyle. Neyse tam o arada böyle baktım düdük çaldı. Herkes koridora gel. İşte koridorda bizim zaten seksen doksan metre bir şey.
He.
Bunlar başladılar yavaş yavaş gitme. Ben de tabii benimkini takip ediyorum. Bir tane daha şişmanca bir çocuk var dedim. Ben onun yanına gireyim dedim böyle biliyor musun? Baktım koyu şeyde böyle sırada böyle iri yarı bir şey böyle benim gibi narin vücutlu doksan altmış doksan şeklinde. <laughs> Her neyse dedim onun yanına gireyim. Bu arada da üşüdüm ha, dondum yemin ediyorum. Her şey sizler için sayın seyirciler, seviyorum sizleri.
Aynen. Bu soğuk havada.
<laughs> Hepinize buradan tekrardan selamlar. Ee, girdik şimdi kuyruğa. Tabii böyle geçtik şimdi. O da benim yanımda böyle. Ee, komutan anlatıyor bir şey. Tabii ben hiç anlamıyorum ama ne demek istediğini böyle biliyor musun? Anlatıyor anlatıyor. Ya ben diyorum anlat anlat diyorum. Nasıl olsa anlamıyorum falan böyle. Bir baktım böyle bağırdı böyle biliyor musun? Hey zoom dedi.
Aa dedim bu galiba dedim sağa dön mü dedim, sola dön mü dedim, öyle bir şey diyor dedim böyle, biliyor musun? Lan bir baktım herkes böyle kıpırdadı, ben de bir gördüm onları dedim ben de en iyisi kıpırdayım böyle bir döndüm böyle sağa. Lan bir döndüm sağa bir baktım bu yanımdaki benim suratıma bakıyor. Allah dedim Gökhan ne yaptın dedim. Daha dedim sağını solunu bilmiyorsun dedim. Geri zekalı dedim böyle şimdi dedim bayıltacaklar seni burada dedim askerde. Şimdi önümdeki çocuk da aynı böyle şimdi geniş de böyle böyle kafası da geniş böyle maşallah şey gibi. Şimdi kıpırdayamıyoruz da böyle arka, arkasına bakamıyorum böyle acaba arkasında kim böyle ters dönmüş ben mi ters dönmüşüm bilmiyorum şimdi böyle biliyor musun? Çocukla birbirimize bakıyoruz böyle soğuk terler akıyor böyle <laughs> yanaklarımızdan. Komutan bir başladı oradan böyle bağırmaya. Diyor siz diyor sağını solunu bilmiyorsunuz mu galiba diyor böyle bağırıyor ama Almanca böyle biliyor musun böyle şey gibi böyle bağırıyor. Allah dedim Gökhan dedim şimdi dedin yandın şimdi dedim parçalayacak seni dedim bu dedim komutan dedim. Çocukla ikimiz böyle terliyoruz ama ama o çocuk görüyor koşuşunu ben görmüyorum o arkamdan geliyor böyle bağırarak. Benim hayatım film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Tamam dedim Gökhan şimdi seksen kişinin üstüne rezil ettiler seni. Bu geldi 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 koşuyor koşuyor ulan bitmiyor da koşuyor. kırk elli metreden koşuyor böyle geldi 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 ulan bir başladı buna basam diyor sağ sol bir ah dedim Allah'ım Allah Allah dedim çok razı olsun senden dedim bu dedim ters dönmüş dedim ben dedim ters dönmemiş. <laughs> Yani şansa yüzde elli yüzde elli mi kullandım doğru tarafa dönmüşüm.
Tamam da Almanca bilme <laughs> sensin. Yanlış dönem bu mu?
E tabii canım askerde böyleleri de var. Neler gördük askerde. <laughs> Yani bu askeri beni gördüyse sen sağını solunu bilmeyenleri çok görürsün askerde. <laughs> Neyse ben tabii orada gene rahatladım, kurtardım paçayı yani. Tabii benim savaşmalar hep böyle devam ediyor. Almanca bilmeme savaşlarını, çaktırmama olayı falan. Ay neyse bu fırçayı yedi, ben tabii rahatladım orada sanki yedim böyle yedi kilo pirzola böyle <laughs> rahatladım. Bitti. Bu fırçayı yedi tabii ben de seviniyorum. Bu dedi e, geçti gene başladı konuşma işte. Bir baktım böyle herkes gidiyor. Dedim tamam ben de takip edeyim bunları. Başladım takip etmeye tabii. Kahvaltıya git gidecekmişik böyle şeyin önüne geldik. Yemekhanenin önüne. Yemekhanenin önüne geldi komutan dedi. Moslum dedi. Dedim Allah Allah dedim. Galiba dedim el kaldırmam lazım burada biliyor musun? Moslum moslum bir şeyler anlatıyor böyle benim. Tamam dedim bu Müslümanlar hakkında dedim galiba tabii domuz yemiyoruz falan ya yani. Evet. Dedim oradan dedim bir şeyler sorma, sormak istiyor. Bilmek istiyor ya da. Dedim en iyisi ben bir el kaldırayım. Dedim ben elimi kaldırdım böyle tabii en arkadan bir kafamı eğiliyorum böyle elimi <laughs> kaldırıyorum sadece görmesinler diye. Tabii Müslüman olduğum için değil. Allah <laughs> yani Allah çok şükür elhamdülillah Müslümanız da işte Almanca bilmiyoruz davasını çakmasınlar diye. Bir kaldırdım. Dedim bir bakayım bakayım dedim ne yapıyor böyle şimdi. Bir baktım böyle benim dört göz göze geldiğimiz zaman bana böyle geç dedi arkaya dedi. Ay dedim senin ben dedim. Ulan dedim Müslüman olmak suç mu dedim. Geç dedi en arkaya dedim. Tamam dedim geçeceğim galiba en arkaya geç deyince böyle hareket yapınca anladım. Neyse sıraya girdik. Tabii en arkada ben sabah sabah donuyorum saat beş buçuk mu altı mı artık neyse. Zindan gibi karanlık her yer, ay ışığı mayışı da yok. Neyse ben bekliyorum. Herkes gidiyor tabii. Herkes de ilk gün ya kahvaltıyı bilmiyorsun ya. Çayı nereden alıyorsun, kaşığını, çatalını, tabletini, e, tablonu, e, Ekmeğini, reçelini falan.
Hmm.
Tabii her asker bunu sabahları iki dakikada hallederken biz tabii acemi olduğumuz için yani bu harbiden de acemi oluyorsun askerde. Bizimkiler beş altı dakika ihtiyaçları oldu ayarlayabilmek için tablolarını, tabletlerini. Neyse bana sıra geldi tabii ben de öyle şimdi arıyorum yani. Kuş gibi böyle bilmiyorsun, parlacık mısın zaten moralim de bozuk. Herkes bana bakıyor, bebek gibi suratım var. Neyse topladım ben yemeğimi. Domuz mu değil mi zaten anlamadım, hiç onlara dokunmadım zaten. Peynir, reçel falan aldım. Geldik. <laughs> Aldım şimdi çayımı da koydum. Masaya koydum tabağımı. Lan tam böyle oturacağım böyle oturacağım. Fışık yaptı. Ulan dedim ne oldu? Bir baktım hep herkes diyor toplansın böyle hareket. Ulan dedim de ağzıma dedim çay atmadım.
Yemek saati bitti.
Yemek saati bitti. Lan dedim bu nasıl dedim askerlik dedim ben dedim. Harbiden ayvayı yedim dedim. Derdimi de anlatamıyorum dedim. Almanca yok dedim öyle. <laughs> Yani açım, karnım aç. Neyse dedim tamam dedim şimdi bunlara dedim konuşacağıma dedim yani açım açım diyeceğime dedim. Aç kal dedim daha iyi dedim ama dedim Almanca olma, öğrenme, bilmediğini öğrenmesinler. Neyse dedik tamam artık ya dedik öğlene kadar idare edeceğiz artık aç maç sefalet sefalet burada kuru kuru. E gittim sonra çıktık şimdi dışarı bekliyoruz şimdi dışarıda gene böyle çimenlik işte böyle yerde. Ulan girdik sıraya bekliyoruz. beş dakika oldu, altı dakika oldu, yedi dakika oldu. Bu anlatıyor hep komutan bir şeyler anlatıyor. Tabii ben gene arkaya attım kendimi, saklanıyorum yani. Kimse bana bir şey demesin, göstermesin, bilmesin diye. Her neyse bir baktım birisi geliyor yemekhaneden. Aa bir baktım bizimkilerden o seksen kişiden birisi. Böyle geliyor artist artist sallana sallana böyle sakallı makallı. Geldi komutan dedi vav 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 vav. Aa dedim lan dedim çocuğa bak dedim biz dedim ağzımıza dedim çaya dedim atamadık dedim. Bu dedim sallana sallana yemiş demin. Geldi dedim sıraya dedim biz dedim burada dedim eşek gibi bekliyoruz bunu burada. Komutan gene bağırdı bağırdı bir baktım koşmaya başladılar. Ulan dedim ne oldu? Daha enerji girmemiş, kalori almamışım, vitamin almamışım. Bir baktım koşuyorlar. Ulan dedim şimdi itiraz edemezsin dedim. Tamam ben de başladım koşmaya şimdi. E zaten o zaman da narinim böyle gene doksan altmış doksan vücudumu Allah razı olsun. <laughs> Kondisyon da sen Hüseyin Bolt gibiyim yani acayip koşarım. <laughs> Yeter ki anlamasınlar Almanca bilmediğini. <laughs> Neyse şaka maka biz başladık koşmaya şimdi. Şimdi koşuyoruz babam koşuyoruz tabii biz bir tur attık ben öldüm. Böyle nefeslerim patlayacak artık ciğerlerim çıkacak dışarı, <laughs> kondisyon yok ama çaktırmıyorum tabii Almanca bilmediğim için bir şey de diyemiyorum yani. Ama o arada ben nasıl sallıyorum o çocuğa böyle var ya geç geldi ya artist.
Bir kişi yüzünden herkes.
Tabii bir kişinin yüzünden seksen kişi koşturuyor orada böyle biliyor musun? Ben ama ağzıma gelenin hepsini saydım onda hiçbir şey kalmadı onda. Lan koşuyoruz koşuyoruz ve ben iyice böyle ağzım kurudu. Neyse dedi komutan dedi ondan sonra dedi tamam dedi artık dedi cezanızı anladınız galiba falan dedi konuştu konuştu tabii onları tahmin edebiliyorsun böyle konuşmasında yumuşuyor. Neyse ondan sonra girdik e, gene odalara falan girdik. Tabii ben başladım yavaş yavaş tanınmaya askeriyede.
Artık Almanca bilmediğin ortaya çıkıyor.
Tabii Almanca bilmediğim yavaş yavaş çıkıyor yani. Komutan anlattı işte askerler anlattı falan işte bu kağıdı kopyalama falan davası falan.
Yanlışlıkla yanlışlıkla dört sene yapıyorsun yani.
<laughs>
E, o dört senede de bilinmezse yani.
Neyse işte ben dışarı falan çıkıyorum böyle e, kahvaltıyadır işte ya da bir şey çıkacağım ya da sigara içmeye falan böyle çıkıyorum dışarı. Lan dışarı bir çıkıyorum böyle hemen böyle. Bak bak diyorlar bak bak.
Allah ulan bak öbür tarafa bakın, bak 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 hepsi böyle beni parmakla gösteriyor. Tabii ben de artist gibi böyle şey yapıyorum böyle. Halbuki yani adamlar diyor ki kendimi ben Michael Jackson gibi hissediyordum böyle, biliyor musun? Bir çıkıyordum böyle iki bin beş kişinin arasında herkes beni böyle parmakla gösteriyor askerde. Bak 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 o. Hepsi beni anlatıyor tabii birbirlerine. Neyse bu arada da komutanlar falan da duymuş benim Almanca bilmediğim böyle, biliyor musun? Ondan sonra bu komutanlar da inanmamış. Lan canı sıkılan beni hizaya çektiriyor böyle, biliyor musun? Gidiyorum şimdi yemekhaneye mesela yemek yemeye. Diyor Achtung diyor, Akça diyor. Lan diyorum. Yani böyle rütbeli gör, görsem kaçacağım artık yani, o duruma geldim ama kaçamıyorsun yani, mecbur gideceksin yani. Artık ben böyle yere falan bakıyorum, öyle geçmeye çalışıyorum. Beni gören rütbeli Achtung Akça, Achtung Akça. Ay ismimi de öğrenmişler yani böyle. Geçiyorum gene adam duruyor, Achtung Akça lan diyorum. Böyle böyle e, Panzerschütze Akça falan, onu öğrendik işte biraz. Anlatıyor anlatıyor. Her askerin cebinde bu sağ cebinde şey olur. İlk yardım şeyleri olur yani, askerlerde birinde bir şey olursa.
Ha.
Benim ilk yardımım ona her zaman sağ <laughs> cebimdeydi. Bacak cebimde. Şimdi komutan geçiyor karşıma, bla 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 bağırıyor ama hiç anlamıyorum bu askeri terimleri maskeri. Ya diyorum içinden ne diyorum komutanım ya diyorum. Diyorum moment moment diyorum böyle nichts verstehen. Diyor was nichts verstehen, nichts verstehen. Diyorum moment moment. <laughs> Was moment dedim, moment. Açıyorum böyle cebimden şeyi çıkarıyorum böyle. Koskoca sarı sözlük Almanca Türkçe yazıyor böyle. Oo diyor mein Gott diyor wirklich nichts verstehen diyor. <laughs> Diyor. Dedim nichts verstehen. Moment dedim. <laughs> Langsam langsam açıyor böyle. Oh diyor mein Gott diyor kalıyor böyle. <laughs> Bu insanlarla uğraştım ya.
Sözlük, sözlükle mi anlaşmaya başladın?
<laughs> Sözlükle anlatacağım. Yok anlamıyorum yani ben de kudurdum, ne yapacağımı bilmiyorum orada.
O,
<laughs> La adamlar da zannediyorum. <coughs> Manyaklar, ben onlara dalga geçiyorum biliyor musun? Halbuki anlamıyorum yani. Bu cebimde benim her zaman sözlük vardı yani. Bunlar da beni zevkine çekiyorlar diye denemek için yani. Bunlar inanmıyormuşlar aralarında. Ben tabii sonradan öğreniyorum bunların böyle olduğunu. Adamlar inanmıyormuşlar. Benim Almanca bilmediğim hep öyle diyordum moment moment açıyordum sözlüğü böyle moment moment bir kelime söylüyordu, hemen o kelimeden işte bir cümle kurmaya çalışıyordum. İşte böyle çat pat bir şeyler anlatmaya çalışıyordum yani. Almanya'ya gelmişsin, Almancan yok, hiçbir şeyin yok. Çat pat bir şeyler biliyorsun. Neyse o aralar öyle şeyler oldu. Tabii ben de morallerim falan hep orada sıfır. Ben sonradan öğrendim bu askeriyede tıraş, yani böyle kirli sakallı gezebiliyor musun, olabiliyor musun?
ya onu soracaktım abi. Yani istediğin gibi gidebiliyor yani.
Sakalı bırakabiliyorsun yani, senin gibi benim gibi gidebiliyorsun.
Ha.
Lan ben bu olayı öğrendim böyle, saçlar da benim uzundu eskiden işte, bir de e, kirli sakallıydım. Tabii ben bebek gibi geziyorum ya şimdi her tarafta böyle. Utanarak geziyorum yani, hep böyle başım eğik geziyorum böyle. Sonradan öğrendim lan, bir baktım şeyim değilmiş. Bu sakal kesmek mecbur değilmiş. Dedim orada dedim gitmişsin dedim, o adamı kopyalamışsın dedim, sabah dedim ilk gün dedim yanlış adamı kopyalamışsın.
Yanlış adam.
Ulan öbürsünü kopyalasan dedim o tıraş olmadı dedim, sen de tıraş olmayacaktın dedim, yırtacaktın öyle işte dedim.
Ekrana koyayım mı abi tıraşlı haline?
Tıraşta halim aynen tıraşta halim. <laughs> Yani şu anki halim böyle kirli sakallı.
Şu an.
Ortada bebek halliyim yani. Şurada mı artık, şu tarafta mı, şu tarafta olacak galiba.
Neyse orada çok kızdım o çocuğu ben kopyaladığıma. Ama o çocuk bana sonradan çok yardımcı oldu, Allah razı olsun yani. Hep böyle el işaretlerinde falan anlatmaya çalıştı bana. Neyse ben tabii sakallı falan. Şimdi benim mesela şey asker dolaplarında böyle açtığın zaman kapağını böyle sevgilisinin resmi olur işte, karısının resmi olur, eşinin resmi olur, çocuklarının resmi falan olur.
Hı.
Böyle bilirsin yani asker dolaplarını kapağı açarsın, sağ tarafta böyle hep şeyler vardı, resimler vardı. Tabii ben saçlarımı, kirli sakallarımı unutamadığım için <laughs> benim dolabımda arkadaşlar işte birazdan burada göreceksiniz sağ tarafta <laughs> benim dolabımda benim kendi halim vardı. Açardım bakardım böyle kendimi. Orada şarj olurdum yani, bakardım kendime, ah derdim Gökhan nereden nereye derdim. Ona bakıp böyle moral geçirirdim, günümü sayardım böyle askerde falan.
Ya bu yanlışlıkla dört sene nasıl oldu onu çok merak ediyorum.
Ya zaten ben baştan e, yanlışlıkla gittim on iki sene.
Ya yanlışlıkla gittin, o bir.
İşte benim komutanım vardı dedim ya, o bana çok yardımcı oldu, Allah razı olsun. İşte ben böyle
Nasıl yardımcı olma, dört sene orada kalmışsın.
İşte ben her sınavda, her yarışlarında falan hep böyle önlerdeydim yani. Hep böyle hırsımla böyle Türk olduğum için böyle biz böyle hırslıyız yani, hiçbir şeyde böyle kötü olmak istemeyiz. Hep böyle başlarda, birincilerde, ilk üçte falan olmaya çalışırız. Ben her şeyde hep iyi oluyordum. Atışlarda iyi oluyordum, sporda iyi oluyordum, işte bu testlerde iyi oluyordum. Yani çalışıyordum ben geceleri. Ellerime yazılar yazıyordum. Hatta onları şimdi mi anlatsam sonra mı anlatsam bilmiyorum da. Öyle askerlik yaptım ben. Yani hep böyle benim komutan da o yüzden böyle çok sevdi. Yani harbiden de başarılısın. Sen senin akıllı askersin. Yani ben komutan bana çok yardımcı oldu o konularda. Üçüncü, dördüncü partta da onları anlatırım biz neler yaşadığımızı şeyde. Mesela eğitim oluyordu. Silahı parçalayacağız mesela. Anlatıyorlardı yani bak işte burası şu kez, göz, şarj, şarjör, marjör işte bunları filan işte. Bunları çıkarırken takarken anlatacaksın. Ne çıkarıyorsun, ne takıyorsun filan.
Aynen.
Tabii ben bunları yazıyordum öyle hep elime. Yazıyordum, geceleri ders çalışıyordum yani. Millet orada oturup sohbet ederken ben de elimde onları okuyordum yani. Şey yapıyordum, elime yazıyordum kopya çekerken. Mesela ertesi gün eğitime gidiyorduk yine. Şimdi mesela yatıyoruz hepimiz yerde. Hepimizin elinde silah var tabii, parçalayacaksın, anlatacaksın falan. Lan birinci yapıyor, süper yapıyor, tamam ikinci de yapıyor, süper yapıyor. Şimdi mesela ben dördüncüyüm, üçüncüye geldiğimde falan hepsi diyor böyle yandakiler böyle, aa diyor birazdan diyor Akça konuşacak diyor, gene diyor güleceğiz böyle kah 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 yapacağız böyle, biliyor musun? Neyse tam bana sıra geliyor, Akça diyor komutan. Tam ben başlayacağım anlatmaya, lan bu Almanların hepsi hua hua yapıyor böyle, gülüyorlar böyle, biliyor musun? Tabii benim moral orada sıfır. Tüm bildiklerim gidiyor aklımdan, böyle kitleniyorum yani.
Ya aynen. Kitleniyorum bir şekilde.
Yani başlıyorum kekelemeye yani, tam ağzımı açacağım. Yani ölsen aklına getiremiyorsun o lafları, biliyor musun? Orada ben tabii gene gurur yapıyordum, böyle gözlerim doluyordu, sinirleniyordum yani böyle. Harbiden çok zor yani Almanların içinde böyle Almanca bilmeden askerliği yapmak. O durumda o durumları kimse yaşamak istemez yani.
Ama sen bırakmamışsın ya, sen yapmak istemişsin.
İşte ben hep yapmak istedik yani, hep yani dedirtmedim arkamdan yani işte bu Türk başaramadı, yapamadı, istemedim desinler arkamdan, biliyor musun? Onun için hep yırttım kendimi. Ondan sonra Neyse ondan sonra komutanımı gördüm ben gene.
Ama komutanını görmüşsün.
Buradan Polonya'ya gidiyoruz biz. Polonya'dan bir şeyler almam gerekiyordu. Arkadaş hatta yanımda. Sebahattin abi, buradan da selam söyleyeyim ona. Neyse gel dedi Gökhan dedi, girelim dedi, kahve içelim. Yok ya dedim, boş ver abi dedim, ne gerek var dedim. Dedi gel gel gir dedi. İyi dedim, tamam dedim, gel girelim ya dedi benzinliğe.
Neyse girdik benzinle, ben kahve alıyorum böyle. Ya bir baktım arkamdan birisi Akça diye bağırıyor. Benim de tabii sırtım dönük. Ama baktım böyle. Ana bir baktım benim komutan yirmi sene önce en son beni gördü. Pardon on sekiz sene önce beni gördü. Adam beni patlat e, ta Polonya sınırında tanıdı böyle, biliyor musun? Bir döndüm. Dedim komutanım dedim siz ne yapıyorsunuz burada dedim. Bana dedi sen ne yapıyorsun burada dedi böyle, biliyor musun? Dedim ben Polonya'ya gidiyorum. Ya dedim sen beni dedim nasıl unutmadın dedim. Kaç. Bana dedi lan diyor Akça diyor seni diyor ben nasıl unuturum diyor. Sen diyor askerliğde bir taneydin diyor. Sen diyor bizim Michael Jackson'ımızsın diyor. Herkes seni konuştu. Ben de senin gibi askerim zaten hiç benim olmadı diyor. Sen ilk ve teksin falan dedi.
Aynen yani.
<laughs> Yani o komutan da bana olmasaydı ben dört sene falan yapamazdım. O bana çok destek oldu. Hatta şimdi üçüncü dördüncü partta da onları da anlatırım. Onun bana destekliğini hiç unutamam yani.
Peki abi burada kapatalım bu bölümü.
Tamam, kapatalım.
Üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Gökhan abinin daha tatbikatı var. Ormanda hikayeleri var. Bosna Hersek'e gitmişliği var.
<laughs> Bo- Bosna'ya gidişim var, NATO'ya gidişim var yani. Çok hikayelerim var da. <laughs> Heyecanla bekleyin.
Yorum
Hava çok soğuk maalesef, gitmemiz <laughs> lazım. Donduk.
Yorum yapmayı unutmayın. Beğenin ve herkese bu videoyu yollayın.
Paylaşırsanız e, sevinirim, yorum yaparsanız da sevinirim. Güzel yorumlarınız için teşekkürler tekrardan. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Umarım iki bin yirmi bir iki bin yirmi gibi olmaz. Herkes e, sağlıklı, mutlu bir şekilde çalışır, kazanır, evine bakar. iki bin yirmi bir hayırlı olsun inşallah bize.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Sizleri seviyoruz.
Yeni yılın ilk gününde sizlerle olmaktan dolayı mutluyuz. Haftaya tekrar sizlerle olacağız.
Evinize girebilmek bizim için onur, gurur, şeref, haysiyet, her şey.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.